Merhaba. Bugün sizlere çocuklara ödev yapmayı nasıl daha eğlenceli hale getirebileceğinizden bahsedeceğim. Eğer çocuğunuz ödev yapmaktan hoşlanmıyorsa ve bu durum sizin için de bir sorun haline geldiyse, doğru yerdesiniz. Hadi bu süreci hem sizin hem de çocuğunuz için daha keyifli bir hale getirelim. Ortamı eğlenceli hale getirin. Öncelikle ödev yapma ortamını biraz değiştirmekle başlayın. Çocuğunuzun çalışma masasını daha renkli ve ilgi çekici hale getirebilirsiniz. Örneğin birkaç renkli kalem, eğlenceli not kağıtları veya küçük bir ödül kutusu koyabilirsiniz. Bu küçük değişiklikler bile ödev yapmayı daha eğlenceli gösterebilir. Ödevi oyuna çevirin. Ödevleri küçük oyunlara dönüştürmek harika bir fikir olabilir. Mesela matematik ödevini bir yarışmaya çevirebilirsiniz. "Hadi bakalım, bu problemi iki dakika içinde kim çözecek?" gibi küçük meydan okumalar çocukların ilgisini çekebilir. Ayrıca dil veya tarih gibi derslerde konuyla ilgili eğlenceli bir hikaye anlatmak da etkili olabilir. Kısa ve keyifli molalar verin. Uzun süre odaklanmak çocuklar için zor olabilir. Bu nedenle ödev yaparken kısa molalar vermek önemlidir. Örneğin yirmi dakika ödev yaptıktan sonra beş dakikalık bir dans molası verin. Bu hem çocuğun zihnini dinlendirecek hem de tekrar ödeve dönmeyi kolaylaştıracaktır. Küçük ödüllerle edin. Çocuklar ödüllerle olurlar. Ödevini tamamladığında küçük bir ödül vermek, ödev yapmayı daha cazip hale getirebilir. Bu ödül, küçük bir çıkartma, sevdiği bir atıştırmalık ya da birlikte geçireceğiniz özel bir zaman olabilir. Önemli olan, bu ödülün çocuğunuzun ilgisini çekmesidir. Unutmayın, ödev yapmak her zaman sıkıcı olmak zorunda değil. Küçük dokunuşlarla bu süreci hem eğlenceli hem de verimli hale getirebilirsiniz. Bu yöntemleri denedikten sonra çocuğunuzun ödev yapmaya karşı olan tutumunun nasıl değiştiğini göreceksiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.